Evet, Mehmetali ile markete gidiyoruz. Alışveriş arabasını da aldı Mehmetali. Mehmetali bak be annem. <laughs> Devam et. Hayır hayır, ileriye. Şuradan gidiyoruz. Mehmetali. Bak annem bir. Maskelerimizi de taktık. Mehmetali. Bekle bir. Gel buradan dönüyoruz. Dön buradan. Buradan dön bu tarafa. Nereye gidiyorsun sen? Alışverişe mi? Hı? Gel. Anneanneye mi gidiyorsun? Efendim devam et. Heh. Dur önüne bak. Önüne bak. Döndür şöyle. Çocuklara bakıyor. <laughs> Abiler gitti. Hadi devam et sen. Devam et. Hadi ilerleyelim. Ha. Hadi mama alalım buradan kendimize. Hadi dön. Hmm. Ne aldın? Efendim annem. Ne aldın sen Mehmetali? Ne aldın kendine buradan? Bir sürü mamalar aldı Mehmetali. Arabasına koydu mamaları. Başka mamalara bakıyor.
Efendim. Alışverişimizi yaptık, çıktık. Gidiyoruz. Hadi şu taraftan gidiyoruz. Döndür arabanı. Ay ay. Bir sürü mama aldı kendine Mehmet Ali. Dur bekle. Arabasını indirelim. Sen de in. Sen de in. Tamam şu taraftan. Şöyle. Heh. Ne aldın kendine Mehmet Ali? Mama mı aldın? Şöyle dönsene annem. Dümdüz yürü. Bekle. Bekle. Dur bekle. Dön bakalım. Yavaş. Ha? Yavaş önüne bak. <gasps> Önüne bak. Hadi gidelim.